Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Bir sohbetimizde daha birlikteyiz. Bizleri bir araya getiren Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun kardeşlerim. Bugünkü yine sorular geldi malum. Bugünkü sohbetimizin konusu kardeşlerim, birçok sahih hadislerde demiş bir kardeşimiz, bizden değildir, bizden değildir sahih hadislerini kısaca anlatır mısınız demiş. Bununla ilgili hadisleri demiş. Söyler misiniz demiş. Bununla ilgili kısaca aklıma gelen konuları söyleyeceğim ayrısıyla. Öncelikle Allah Azze ve Celle kardeşlerim Maide suresi 51. ayetinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu letettehizul yehuda ve nesera evliya ba'duhum evliyâ'u ba'du ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum innallaha yehdil kavmez zalimin. Bunun Türkçe anlamı: ey iman edenler, Yahudileri ve Hristiyanları dostlar edinmeyin. Onların bir kısmı bir kısmının dostlarıdır. Sizden kim onları veli edinirse muhakkak ki o da onlardandır. Muhakkak ki Allah böyle zalim kişileri hidayete erdirmez diyor Allah Azze ve Celle. Neden bu ayeti okudum? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim genelde bizden değildir hadislerini bürut sebebinde, söylenme sebebinde Müslümanların Hristiyanlara, Yahudilere benzememesini, onların örf adetlerinden uzak durmasını, onların örf adetlerini yapanların bizden değildir hadislerini genelde bürut sebebi bu olduğu için ondan bu ayeti okudum kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen çok hadisler var kardeşlerim. Huzeyfe radıyallahu anh'an gelen sahih bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor kardeşlerim. Men teşebbeha bi kavmin fehuve minhum. Bunun Türkçe anlamı kim kendisini bir kavme benzetirse o da onlardandır. Kardeşlerim bürut sebebinde Hristiyanların örfünü güncelleştiren bir kişi hakkında söyleniyor kardeşlerim. Bakın dikkat edin. Hristiyanların örfünü adetine uyan bir kişi hakkında bu hadis vürut sebebi söyleniyor. Yani onun için biz hiçbir şeyde, hiçbir amelde kardeşlerim en başta Hristiyanlara, Yahudilere, Mecusilere asla benzemememiz lazım. Onlardan uzak durmamız lazım. Onun örf adetlerinde her şeyinden beri olmamız lazım. Aynı zamanda şirk koşanların, bidat ehlinin, kardeşlerim, bunların da yaptıklarından beri olmamız lazım. Biz bunları yaptıklarımız takdirde onlardan oluruz ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de hep bunları söylüyor. Onlar bizden değildir, bizden değildir, bizden değildir diyor kardeşlerim. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim, Abdullah bin Amir'den gelen sahih hadiste, huy huya benzemedikçe görünüş de görünüşe benzemez. Kim kendisini bir kavme benzetirse o bizden değildir, o onlardandır diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yine devam edelim hadislerimize. Kendisini bizden başkalarına benzetenler bizden değildir. Yahudi ve Hristiyanlara benzemeyin. Onlardan uzak durun. Kim onlara benzerse örfte, adette, amelde, her şeyde o da onlardandır. O bizden değildir diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim. Yine aynı şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim, Mecusiler gibi bıyıklarını bırakan, sakallarını kazıyan birini gördüğünde diyor ki sakın onlara benzemeyin. Sizler bıyıkları kısaltın, sakalları uzatın. Kim onlara benzerse bıyıkları, sakalları kazır, bıyıkları bırakırsa günümüzdeki gibi o da onlardandır. O bizden değildir diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim. Bu da aynı Abdullah bin Amir radıyallahu geliyor kardeşlerim. Yine devam edelim kardeşlerim aklımıza geldikçe. Ebu Umame radıyallahu gelen sahih bir hadisimiz var yine. Kim kendisini bir kavme benzetirse örfüne, adetine fark etmez, amellerine, o da onlardandır ve o onlarla haşrolunur. O bizden değildir diyor kardeşlerim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Devam edeceğiz kardeşlerim yine. Sahabelerden de gelen deliller var. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mecusilere benzemeyin, müşriklere benzemeyin. Müşrikler sakallarını kazırlar. Siz onlara muhalefet edin, bıyıkları kısaltın, sakalları uzatın diyor. Kim onlara benzerse o bizden değildir. O onlarla haşrolunur diye yine devam ediyor hadisimiz kardeşlerim. Ali radıyallahu anh'dan gelen Hazreti Ali'den şöyle yine bir sahih delilimiz var. Kim bir kavmin şekline girerse, onlara benzerse o da onlardandır. O bizden değildir diyor yine kardeşlerim. Yine sahabeden Huzeyfe radıyallahu anh şöyle diyor ve Huzeyfe radıyallahu anh bir davete gidiyor kardeşlerim. Bir yere davet ediliyor. Davette bakıyor ki kardeşlerim Acemlere ait bir şekil görüyor ve hemen orayı terk ediyor. Kim kendisini bunlara bir kavme benzetirse o da bizden değildir. O kavme benzetirse o da onlardandır dediğini işittim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in diyor. Orayı terk ediyor kardeşlerim.
Yine aynı şekilde Huzeyfe bin El-Hemen radıyallahu anh diyor, Ebu Bekir Hallal diyor ki Muhammed Şirin Rahimullah diyor tabiinden. O güzel sahabeyi bir yere çağırdılar. Çağırdıkları yerde sarı, yani Peygamber sallallahu sarı kafirlerin elbisesi diyor ya, onları giymeyin diyor ya. Sarı giyimli insanlar gördüğünde orayı terk etti. Bunlar kafirlerin adeti, mecuslerin adeti dedi. Kim onlara kendini benzetirse o da onlardandır buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizden değildir buyurdu. Ben bizden olmayan insanın yanında asla durmam dedi diyor. Orayı terk etti diyor kardeşlerim tabiinden. Yine aynı şekilde Abdullah bin Amir radıyallahu anh'dan kardeş şöyle bir sahih delil giyiyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem her kim acemlerin ülkesinden geçerse, her kim müşriklerin diyarında ikamet ederse o da onlardandır. O bizden değildir buyurdu. Yine her kim Nevruz Mihrican bayramlarını kutlarsa bunlar cahiliyeden kalma adettir. Onlar ateşe tapan zerdüştlerin adetidir. O da onlardandır. Onlarla haşrolunur. Bizden değildir buyurdu diyor kardeşlerim. Aynı şekilde Abdullah bin Amir radıyallahu anh kardeşlerim. İbn Umar radıyallahu anh şöyle diyor. Müşriklerin, şirk koşanların adetlerine muhalefet edin. Zira kim onlar adet ve örflerine benzerse o da onlardandır. O bizden değildir diyor kardeşlerim İbn Umar radıyallahu anh. Yine Hasan Basri rahimullah şöyle diyor. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını gördüm. Onlar hepsi kafirlerin, müşriklerin, Hristiyanların, Yahudilerin, bidat ehlinin örf adetlerini yapanlara selam bile vermezdi. Onlarla muhatap olmazdı. Onlara benzeyenleri de onlar bizden değildir derdi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdu derdi. Oradan uzaklaşırdı diyor kardeşlerim aynı şekilde. Sahabeden Ebu Derda radıyallahu anh yine bir gün kadın erkek karma karışık düğün yapan bir sahabenin davetine gittiğinde hemen orayı terk ediyor. Niye terk ediyorsun dediğinde siz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e muhalefet ettiniz. Siz cahili halkın adetlerine uydunuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizden beri olmamı ve sizlere bizden değildir dediğini işittim diyor. O adam da diyor ki ben işte bunun haram olduğunu biliyorum böyle düğünün. Ben diyor hanımın ağzına baktım dediğinde sen Allah'a mı kulsun, hanımına mı kulsun? Yazıklar olsun sana, ne düğününde bulunurum, ne yemeğini içerim, ne de sana selam veririm bundan sonra diyor. Benim kardeşim değilsin diyor. Orayı terk ediyor kardeşlerim. Bunlar sahabeler bu kadar çok samimi. Bunlar birkaç örnek. Yine kardeşlerim Nafi Rahimullah diyor ki İbn Umar radıyallahu anh iki secde arasında her tekbirde ve iki secde arasında ellerini kaldırmayanı gördüğünde taşlardı. Siz bizden değilsiniz. Siz bizden değilsiniz. Siz bizden olsanız, siz peygamber ümmetinden olsanız, siz sünnet ehli olsanız iki secde arasında ellerini kaldırırsınız. Her tekbirde ellerini kaldırırsınız.
Resulullah gibi namaz kılarsanız. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sallu kemeraytumun usalli. Ben nasıl namaz kılırsam siz de öyle namaz kılın buyurdu. Siz onun sünnetine muhalefet ediyorsunuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim bizim sünnetimize muhalefet ederse o bizden değildir buyurdu diyor. Bizim bir sünnetimiz vardır. O bizim sünnetimizin dışında başka sünnetlere uyanlar bizden değildir buyurdu diyor. Resulullah sünnetini size söyleyeyim. Onun sünneti işte buydu. Her tekbirde elleri kaldırmaktı. İki secde arasında elleri kaldırmaktı. Namazı Resulullah gibi kılmaktı. Siz ona muhalefet ettiniz. Ona muhalefet eden bizden değildir. Onun sünnetine uymayan bizden değildir. Böyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 100'den fazla hadis söyledi diyor ve onları taşlıyor. Onları siz Resulullah'ın bıraktığı Kur'an sünnetten ayrıldınız, sapıttınız, delirdiniz diye onlara çok ağır ithamlarda bulunuyor kardeşlerim. Bunlar say say bitmez kardeşlerim. Evet. Daha çok bununla ilgili deliller var. Kısaca anlattık. Kısacası müşriklere benzeyen, Yahudilere benzeyen, Hristiyanlara benzeyen, bidat ehline, şirk ehline benzeyen kimseler bizden değildir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bizim sünnetimizden başka, yani Allah'ın kitabından, Peygamberin sahih sünnetinden başka kişilerin koyduğu, taassupçuların koyduğu ameller, amel edenlerin de bizden değildir buyuruyor. Amellerin de kabul olmayacağını bildiriyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Müslim, Sahih Müslim'deki meşhur hadisinde 1718 nolu hadisiyle ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve raddun. Her kim bizim kesin ve sahih emrimiz olmayan bir amel işlerse onun ameli red olur, red olur, red olur diye sıkı sıkı ashabını tembihliyor. Kur'an ve sünnetin dışında amellerin kabul olmayacağını bildiriyor. Taassupçuların da ateşte cehennemde olduğunu Huzeyfe radıyallahu anh'dan gelen sahih hadisinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor kardeşlerim. Şimdi kardeşlerim okuduğumuz delilleri tek tek delillerin kaynaklarını söyleyelim kardeşlerim. İlk baştan okuduğumuzdan beri kardeşlerim. Birinci delilimiz Bezzar 7/368, Tebaran Evsat 8/179, Zeylai Raya kitabı 4/347, İbn Hacer Eddiraya kitabı 2/267 kardeşlerim. Deylemi 7824 ve aynı şekilde kardeşlerim Tenzih-u Şeria kitabı 2/312, Tebarani Evsat 7/238, İmam Kudai'nin 2/105'te kardeşlerim, Elbane Sahiye 2194'te, Sahih Cami 5034'te, aynı şekilde kardeşlerim Elbane Sahiye 2/194'te, Tebarani'de ve Tirmizi 2/695'te kardeşlerim. Devam edelim yine kardeşlerim. Bezzar 15/244'te, Derekut'un El-İlal kitabı 9/272'de, İbn Ebi Hatim 1/319'da, Herevni Zemmur kitabı 2/388'de kardeşlerim. Ebu Ali el-Ensari'nin kitabı Ebu Zevale kitabı 3'te kardeşlerim. Ve aynı şekilde Elbani Daifa kitabı 3234'te kardeşlerim. Devam edelim kardeşlerim. Yine aynı şekilde İbn-i Ahmet El-Vere kitabı 178'de kardeşlerim. Elbani Cilbavül Mere kitabı 56'da kardeşlerim. Tirmizi'nin Nevaredül Usul kitabı 2 bölü 255'te. İbnül Kayyim Ahkam-ı Eziz Zimme kitabı 1 bölü 725-724'te kardeşlerim. Sahih senette geçmektedir. Sonra okudum hadisleri, son olarak okuduğum deliller de kardeşlerim. İbn-i Şeybe 7 bölü 7 bölü 119'dan 121'e kadar olan bölümlerde ve İbnül Cevzi Adabul El Hasen bir kitabı 48'de ve Sevahi Mekasidul Hasene kitabı 184'te sahih senetle geçmektedir kardeşlerim. Konu çok uzun. Ben kısa öz anlattım. Anlaşılmıştır hayırlısıyla. Rabbim Azze ve Celle bizi Kur'an'dan, sünnetten, tevhidden ayırmasın. Ayaklarımızı sabit tutsun, kaydırmasın kardeşlerim. Rabbime emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim.